Tesla, Meryam, Galen, Perit, Devin. Evet merhaba. Bugün ilginç bir kitaptan bahsedeceğim. Yani uzun zamandır böyle sürükleyici bir roman okumamıştım. Bir Türk yazar tarafından güncel bir kitap. Bir arkadaşım ve sevdiğim bir arkadaşım tarafından bana önerildi bu kitap. Şu beraber video çektiğimiz arkadaş var ya. Bugün arkadaşlarım beni ziyarete geldiler. Teşekkür ediyorum onlara.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Onlarla... <laughs> O ve eşi bana önerdi. Dedi ki mutlaka bu kitabı oku. Sen dedi bununla ilgili de video yaparsın dedi. Ben de aldım kitabı, okumaya başladım. Okudum. Dedim birinci bölüm tamam. İkinci bölüm. Böyle bölümleri de kısa kısa yani. Acayip akıcı gidiyor. Böyle aralarında bilimsel bilgiler veriyor. Değişik bilgiler veriyor. O tarihsel bir olayı romanlaştırdığınız zaman etkisi daha uzun sürüyor. Daha kalıcı oluyor yani. Ama hiç ben bilimin romanın içine aktarıldığını, bu kadar etkileyici bir şekilde de sunulduğunu görmemiştim. İşte bunu yapan bu adam Serkan Karaismailoğlu. Pia Mater diye bir kitap yazmış. Pia Mater. İlginç bir ismi var kitabın. Kitabın ismi ilginç olduğu gibi aynı zamanda kitabın karakterlerinin de isimleri bir acayip. Tesla, Meryam, Galen, Perit, Devin gibi acayip isimli insanlar var içinde. Böyle sanki yabancı bir roman okuyormuşsunuz gibi geliyor. Bu insanların hikayesine odaklanıyorsunuz. Ve hikaye sizi gerçekten bir anda yutuyor. Ve birdenbire siz kitabı böyle başlamışken birdenbire böyle gömülüyorsunuz kitaba. Ve bir an önce bitirmek istiyorsunuz. Yani neden bitirmek istiyorsunuz? Çünkü merak ediyorsunuz. Acayip merak uyandıran bir kitap. Ve ben gerçekten çok kısa bir sürede bitirdim. Bu kitabın ikincisi de çıkmış. Yani bir üçleme bu kitap. Bir seri. Serinin ilk kitabı bu Pia Mater. İkincisi çıktı. Biz birinciyi daha yeni okuduk ama ikinciyi de hemen almayı düşünüyorum. Arkadaşıma buradan teşekkür ediyorum, Onur ve eşine. Dediğim gibi acayip bir kitap. Nöroroman diyorken, yani roman tanımlanırken nöroroman. Çünkü böyle beyinle alakalı nörolojik olayları da bize anlatıyor. Bilimsel bilgiler veriyor dediğim gibi. O insanların olaylara bakış açısında beynimizde nasıl neler oluyor onları da anlatıyor aynı zamanda bir yandan olayları anlatırken. Gerçekten çok sürükleyici. Bu arada Pia Mater adı da beyne en yakın zara Pia Mater deniyormuş. İçinde gerçekten altı çizilesi de çok yer var aslında. Hem bilimsel olarak hem de duygusal anlamda. Bunları çok iyi harmanlamış kendisi. Çok başarılı bir roman olduğunu düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim. Bu romanın kesinlikle bir dizisi gelecektir yani. Çünkü tam bir dizi tadında. Biraz karanlık bir kapağı var. Ama gerçekten içeri girdiğinizde bir acayip bir roman. Sonu da acayip bağlanıyor yani. Merak ediyorsunuz yani ne olacak şimdi, nasıl yani filan. Değişik, çok değişik bir roman. Olayların her bir olaya mesela her karakter farklı bakış açılarından filan giriş yapıyor. Oradan bakıyor.
Dediğim gibi bilimin romana katıştırılıp da nasıl insana verilebileceğini gösteriyor. Evet, benim hoşuma gitti dediğim gibi Pia Mater romanını okudum, beğendim, sizle paylaşmak istedim. Seyrettiğiniz için teşekkürler.